Lina, sen ne yaptın? Aman Allah'ım Lina, ne yaptın sen? Şu haline bak. Her yerin sırılsıklam. Sen bebeğini mi yıkadın, kendini mi yıkadın? Sana inanmıyorum Lina. Gerçekten sana inanamıyorum.
Çok komik.
Bence bu hiç komik değil benim için. Aman Allah'ım Lina. Anneannenin evini mahvettin. Şimdi anneannen görünce bize kızacak. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır Lina, hayır. <laughs> Lina. Aman Allah'ım, küçük bebekler gibi yaptın kendini. Anneannen sana çok kızacak. Görmesin anneannem burayı. Bir kova suyu boşaltmışsın kendine. Oo, bu kadar mı bunaldın Lina? Yüz kızım havuzda, yüz. Yüz havuzda. <laughs> Lina çok kötüsün.
Aşina olmayan havuç, kuşkonmaz ve mantar haşlama tabağı sipariş etti.
Aman Allah'ım. Sana gerçekten inanamıyorum Lina.
Seni yiyeceğim.
Bence bana hiç yaklaşma, sırılsıklamsın.
Kanola yağında kızarmış patates gibi normal kızartmaya hiç benzemiyor.
Lina bence yeter, ayağa kalkma. Ayağa kalkarsan ayakların kayar. Hayır, beni ıslatma.
Ben bunun bir yiyecek olduğunu sanmıyorum.
Beni ıslatıyorsun Lina.
Benzetemiyorum aslında.
Yapma lütfen.
Mantıksal olarak seni öldürür mü?
Hayır, toprak yemek de biliyorsun, olduğu anlamına gelmez.
Hayır. Lina çok kötüsün.
Düşünce tarzı felaketler.
Arkadaşlar görüyor musunuz Lina'nın yaptığını? Yerler sırılsıklam, görüyorsunuz değil mi?
Değil ama tamamen kötü olması da gerekmiyor.
Ve salonun ortasında Lina yüzüyor. Siz böyle şeyler yapmayın, olur mu? Annenizi bu şekilde üzmeyin. Ben şu anda çok üzüldüm Lina. Ben şu anda <laughs> ay inanmıyorum. Bütün iğrençlikleri yapıyorsun şu anda Lina. <laughs> Ay inanmıyorum sana Lina.
Bıcı bıcı yapıyorum. <laughs> Bıcı bıcı yaptım.
Ama böyle burada salonun ortasında bıcı bıcı mı yapılır Lina? Bu kadar mı sıcaktan bunu almıştın?
Oh, oh, oh.
Aman Allah'ım. Arkadaşlar ben şimdi hemen kalkıp Lina'yı duşa sokacağım. Beni de daha fazla ıslatmadan hemen kapatıyorum. Hoşça kalın.